Anamur bir Akdeniz kasabası. Aslında e, liseye kadar babamın görevinden dolayı yaz aylarında biz tatil için gidiyorduk. E, çok masalsı. Hayat bir kez yaşanır, çocuklukta yaşanır ve o da hafızaya dönüşür e, diye bir dize e, hatırlıyorum. Yaz aylarıydı. Elektriğin bir dönem olmadığı bir döneme de çocukluğum geldi. İşte köyde bütün kuzenlerle beraber bir kalabalığın içindeyiz. Sofralar çok kalabalık. Bir koşuşturma var. Tipik Akdeniz gürültüsü var. İlerleyen yıllarda o benim hem denizle hem dağla hem insanla kurduğum e, ilişkinin aslında bir hafızası oldu. Sinemayla da ilgilenirken, yüksek lisans işte doktorayla uğraşırken, senaryo yazarken ona uygun bir şeyler olacaksa tamamen mekanlar, zaman, ritim, güneş hep oradan şekillendi. Anamur aslında çok dişil bir yerdir. Verimli, tarihsel kökleri çok eskilere doğru bir yolculuğu var. Antalya, Mersin ve Konya'dan bağımsız bir yer olduğu için çoklu kültür kimliklerinin olduğu bir yer. Üretim ilişkilerinin içinde insanlar var olmuşlar. Tarım, hayvancılık. Tüm bunlarla beraber bir de tarihsel bir arka plan var. E, Oğlakla Leopar'ın e, mozaiğinin olduğu bir yer. Hani bir barışı da ifade eden bir yer. O anlamıyla hem çocukluk hem mekansal durum benim müziğimi yaparken e, doğayla çok iç içe olmanın da getirdiği bir etkiyle çok beslendiğimi söyleyebilirim aslında. Çok bilincime çıkardığım şeyler değil ama rüzgarın yayladan sahile doğru bakılan o uçurumların, geçitlerin ben de hayatı yorumlarken çok fazla katkısı oldu. Yani birçok müziğimde oranın rengi, resmi, dili mevcut. Bugünden doğru baktığım zaman böyle bir şey söyleyebilirim. Aslında müzikle ilişkim benim geleneksel diyebilirim. O da nasıl? Babam bağlama çalıyordu, annem türkü söylüyordu. İşte insanlar oturup türkünün sözlerini bir metin gibi dinleyebildikleri dönemdi. E, bağlama çalarak başladım. Üniversite yıllarında daha akademik denebilecek bir müzik öğreniminin içine girdim. Geleneksel müziğin. Yavuz Top Halk Müziği Öğrenim Merkezi'nde çalıştım, eğitim aldım. Onun dışında birçok hocayla beraber çalıştım. Kemal Kaplan onlardan birisidir. İstanbul Üniversitesi, Teknik Üniversitesi'nin konservatuar programını, halk müziği programını biz dışarıdan takip ettik. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde okuyordum ben o zaman. Tabii tüm bu eğitimin nedeni öğreticiliğe hazırlanmamla ilgiliydi. Çünkü Anamur'da halk evi kurmuştuk ve yaz aylarında oradaki gençlere, çocuklara bir müzik aktarımı yapmam gerekiyordu ve bunun benim dışımda da olanakları yoktu işin açığı. Çünkü eğitim alabilme olanağım vardı. Yazları da Anamur'da ders vermeye başlıyordum. Sonra hocam önerdi. İşte armoni dersi, şan dersi, Biraz daha müziğin içine farklı boyutta girmeye başladıkça beste yapmaya da başladım. Ama besteyi babam anneme ve bize yapmıştı zaten. Hani beste yapmak bizim için bir ilham durumu değil. E, türkü yakmak derler ya. Hani duygularınla, e, müziğinle bir duruma, bir insana bir şey anlatma çabası. Böyle kavrayınca e, sanat bizden çok uzak bir şey değildi. Hayatın çok içinde bir şeydi. Bunun matematiği, bunun işte armonisi var, arka planda dramaturjisi var ve dahi sanata dair bir sürü alan var. Oralara girdikçe ben biraz tedirgin olmaya başladım. Çünkü hissettiğin şey değil sanat sadece. Özgünlüğü gerekiyor, bir inşası gerekiyor. İlham her şey demek değil. O bir cümledir ama ondan sonrası bir sanatsal işçilik talep eder. E, o eksiklerimi gidermek benim için de geliştirici oldu. Ondan sonra biraz besteler başladı. İşte albüm oldu, konserler oldu. Sonra görüntüye müzik yapma süreci başladı. Ve o günden bugüne doğru devam eden bir durum var. İşte sinema, belgesel, dizi müzikleri yapınca ben arka planda ne olup ne bittiğini, neye müzik yaptığımı anlamak için de sinemada Marmara Üniversitesi'nde e, güzel sanatlarda yüksek lisans yapıp e, sonrasında da işte doktoraya başlayıp arka planla ilgili çalışmaya başladım. E, Bunun iki aşaması var. Bir, benim biraz akademik alana geçene kadarki olan evre. Biraz dramaturji, senaryo okumak, arkada ne oluyor, ne bitiyor, buraya biraz ilgim vardı. Biraz çalışıyordum. Biz ilk bilinen, daha doğrusu insanların, dinleyicilerin, izleyicilerin bir anlam kurduğu iş Hatırla Sevgili oldu. Kemal Sahir Gürel'in davetiyle Hüseyin Yıldız'la birlikte bir ekip olarak çalışmaya başlamıştık. Bir görüntüye müzik yapmak başka bir şey ama Hatırla Sevgili'nin senaryosu Türkiye tarihi, siyasal demokrasi tarihi açısından ellilerden başlayıp seksenlere de kadar gelen o süreç benim açımdan okumalarla, şahitliklerle, işte büyüklerimizin aktardıklarıyla beraber zaten o toplumsal metni vardı bende. Diğer arkadaşlarımda da vardı. Sonra Türkiye müzik tarihinin kronolojik bir e, hikayesi aslında o. ellilerde sound, kayıt olanakları yetmişlerdeki gibi değil. İşte seksenlerde başka bir şeye dönüşüyor. İşte zor yılları yaptığımızda örneğin hani bir oktav falan aşağıya çekmiştik biz onu. Analog kayıt gibi duyurmaya çalışıyorduk. E, tambur vardı, eylemin sesi elbette e, bir, biraz zamansız bir ses. O şarkıda insanlar şeyi sordu, nereden buldunuz bu şarkıyı? Oysa ki bestelemiştik. Sözlerini kardeşimle yazıp işte müziğini e, yapmıştım, yapmıştık. O üretim de böyle çok kolektif de yürüyen bir şey. Her ne kadar benim üzerimden tanımlansa da. Daha sonra Kemal'in e, bestesi, Hüseyin abinin işte geçmişten geleceğe bestesi. Buraya kadar olan şey sanatta vardır. Hissettiğinizle yaptığınız işin uygunluğu bir şanstır aslında. Hayatta bununla buluşursanız her şey yoluna gider. Ama ilerleyen zamanla beraber artık bir dramatik bir metin var.
Bir olay örgüsü var, sahnelerin ritmi var. Tüm bunlarla beraber müzik nerede girecek, nerede çıkacak, ne kadar yer alacak, nasıl bir müzik dili olacak? Tüm bunları yönetmen arkadaşlarla tartışarak, ki bu tartışma hiçbir zaman sinemada böyle bir fikri tartışma değildir. Bunu çok daha derinlikli konuşmamız lazım. Sinema hiyerarşik bir şeydir. Yönetmen sanatı olması açısından o karar verir ve biz onun sanatına hizmet ederiz. Bunu yaparken de ama müzik çok bağımsız bir şey. Kadim bir sanat dalı. Hani biz de orada aslında kendi kastımızı oluşturuyoruz, öykümüzü oluşturuyoruz, armonilerle kastımızı nasıl oluşturuyoruz? Karakterlerimizi enstrümanlarla oluşturmaya başlıyoruz. O yüzden yönetmenin içinde bir ses var bu filmle ilgili ve onu açığa çıkartmaya çalışmamız beklenir aslında. Oradaki hikaye hem dönem işi olması, defaatle de gittik ekip arkadaşlarımızla beraber. Mekanlar gerçek mekanlardı aslında, çekimlerin yapıldığı yer. Çok bir insan hikayesiydi, bir aile hikayesiydi, bir göç hikayesiydi. Kendi toprağıyla ilişki kurup orada var olma hikayesiydi. Hani ulus devlet süreci henüz yok. Yanılmıyorsam bin sekiz yüzlerin sonları, bin dokuz yüzler, e, o dönemde geçen bir e, çoklu kültür mekanı aslında bir anlamda. Elveda Rumeli'nin de e, geçtiği mekanlar. Senaryonun anlatımı, dili, iki işte de, Hatırla Sevgili'de de Elveda Rumeli'de de kötüler yoktu aslında. Yani iyiler de yoktu. Herkes olduğu gibiydi ve biz durumların kendisine kendimizi kaptırıyorduk ve bugün de bağları vardı. Ben bu kadar göçmen tırnak içinde topluluk yaşadığını bilmiyordum. Yani biliyordum ama buna şahit olmak daha başka bir bilinç oluşturuyor. O kadar çok mesaj alıyorduk ki o zaman tabii iletişim araçları böyle yaygın ve hızlı değildi. İşte Messenger'dan mesajlar geliyordu, işte mektuplar geliyordu. Birçok insan kendine ait tarihsel bir yolculuk yaparken anılarıyla buluşup bir hafıza tazelemeye hizmet etmiş olması aslında beni çok mutlu etmişti. İşin kendisi mutlu etmişti ama yaptığınız işin e, izleyici açısından tüketime dönük, e, zaman öldüren, içeriksiz şeyler yapmamaya çalıştık. Bu iki çalışma, Hatırla Sevgili ve Elveda Rumeli, aslında insanların hafızalarıyla da kurduğu bir yaşam bütünlüğüydü. Buna fayda sağlamak, müzikal olarak oradaki dramatik yapıyı zedelememek. Oraya çünkü yönetmenin de, senaristin de, oyuncuların da, set çalışanlarının da, görüntü yönetmeninin de kolektif ortaya koyduğu bir şey vardı ve biz de oraya kendimizce katkı sağlamış olduk. Bu iki durumun mutluluğunu ben yıllar sonra yaşayabildim. Hatırla Sevgili de tabii elliler değil ama işte babamın, annemin, çevremin aktardıklarıyla beraber bir hafıza var. Hatırla Sevgili'deki, şimdi düşünüyorum, rüyaya müzik yaptık. Ahmet'le Yasemin'in aşklarına müzik yaptık. Ee, onun dışında karakter değişimi, yeni karakterlerin girmesi, olay örgüsünün Dönem atlamanın, bu farklılıklarla beraber şeyler oluşturduk, müzikler oluşturduk. Hem karaktere hem duruma dönükler. Mesela işte Gece ve Rüzgar, ee, orada e, Fayton, Ada, işte onun müziğiydi onlardan birisi. Ama işte Dalga Kıran'ı da biz orada kullandık. İşte Rüyamsın var, Zor Yıllar var, Kaşı Keman'ın var. Biraz atmosfer, biraz karakter. Aslında biz şunu yapmaya çalıştık. Müzik e, sinemada niye vardır? Bir hafıza, yani Tarkovski'nin cümlesi var, sinema zamana mühür basar. E, müzik de aslında bir hafıza oluşturur ve oraya bir mühür basar. Ve siz o müzikle o drama arasında bir ilişkiyi köprülersiniz. Elveda Rumeli açısından da ben direkt şeyi düşünmüştüm zaten. Mekanın müziğini yapmak. O yüzden orada renkli var, ikindi vakti var. İşte Bozdoğan orada çok fazla. Hala orada İttihat Terakki ile ilgili bir durum var ve Mustafa Kemal'in öğrencilik zamanından görüntüsüne koymuştuk. İşte bak bulutlar geçiyor, kaldır başını, memleket sevdana yürek gerek. Şimdi o bizi aştı gitti zaten o müzik. İttihat Terakki Marşı olarak falan yanıtlıyorlar ama bu vesileyle de ben ifade edeyim. Öyle bir şey değil o. Bir e, yurdunu sevenin, ülkesini sevenin, hayata kamusalcılıktan doğru, özgürlükten doğru bakan insanın memleketiyle kurduğu ilişki o aslında. O yüzden e, çok politik anlamda e, biraz doğru ifadeyi kullanmak istiyorum. Böyle altı boş, kof bir içerikle yapılmış bir şey değil. O yüzden hakkını teslim edilsin istediğim bir e, müzikti o. Hatta buna öyküler de yazıldı. Ben itiraz ettim, dedim ki insanları yanıltmayın, bunun bir öyküsü yok. Biz bugün yaptık bu müziği. Elveda Rumeli'de kullanıldığında dinleyici ve izleyici o kadar ilginç aidiyet kurabiliyor ki önemli değil, bu müziğin geçmişe doğru hikayesinde yazılması gerekir. Artık müzik size ait değil bize ait diyen. Bence bu çok küstahça bir şey. Çünkü tarihi yanıltabiliriz yani. Herkes hikaye yazacaksa o zaman bunun anlamı yok. Onun dışında böyle eğlenceli, hüzünlü genel durumlara ilişkin müzikler çıkartabilir. Yani o ailemizin işte yaşadığı bir koşturmaca, bir panik, bir telaş. E, dil de çok güzeldi Elveda Rumeli'deki. Yani konuşma dili, e, müzikal anlamda beni besleyen şeylerdi. Bugünden doğru bakıyorum tabii. Bunları düşünerek iyi şeyler çıkartmak mümkün değil. İyinin ölçütü aslında müzikal anlamda yorumlanması değil, izleyicinin ikna olması. Yani o müzikle o mekana ikna oluyorsa, o dramatik akışa ikna oluyorsa, e, karakterin varlığına ikna oluyorsa müzik aslında yapması gerektiği şeyi başarmış demektir o çerçeve içinde. Mesela o müzikleri alıp bambaşka bir işte kullansaydık, çalışmada kullansaydık bu etkisi e, çıkmamış olabilir. O yüzden ne mutlu ki bu uygunluk bir araya geldi ve kolektif bir duygu ve emekti toplamı bunun. Bir parçası olmak çok mutlu etmişti beni. Bir de burayı konuşmamız lazım. Her şeyi güzelleyip teknik anlamda bir Böyle ulaşılmaz sanatsal bir meziyetimiz olduğunun altını çizmek gibi bir niyetim yok. Zaten böyle olduğunu düşünmüyorum ama şimdi arka planda bunun üretim sürecinin açmazlarıyla da biz çok boğuşuyorduk. Yani her hafta yetiştirmek gerekiyordu. Elveda Rumeli'nin değil ama Hatırla Sevgili'nin müzik editörünü de yapıyordum. Nerede müzik girecek, nerede çıkacak, hangi müzik kullanacak, ne kadar süreyle kullanılacak. Tüm bunlara karar vermek o dönem itibariyle söylüyorum iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin yedi, işte iki bin altının sonları açısından söylüyorum. Çok güçtü. kırk sekiz saat minimum uykusuz diziyi yayına yetiştirmek için uğraşıyorduk. Bu bazen üç günü de yakaladığı oluyor. Şimdiki teknik olanaklar çok bambaşka bir yerde. Kanal kayıtlarımız yoktu. Bilgisayarlar çok çabuk şişiyordu. yirmi dakika yirmi dakika çalıştığımız dönemler vardı. Dönem dizileri olduğu için çekim zorlukları vardı. Mesela işte Hatırla Sevgili'de adada doğalgaz dağıtım borusu işte ya da neyse o, o görünüyor. Şimdi onu silebilirsiniz siz. Sesli çekilemiyordu diziler. Ee, şimdi inanılmaz platolar kurulabiliyor. İşte arka planı öldürüyorsunuz, green box'tı artık neler var bilmiyorum, blue box'lar, şunlar bunlar gelmeye başladı. Sadece hareketlerle anlatıp inanılmaz bir e, mekansal gerçeklik kurabilme noktasına gelindi işler. Biz gerçekten iyi işçilik yaptık. Tüm bu teknik e, yetersizlikler, hızlar, e, çaresizlikler, bütçesizlikler içinde bunları oluşturmak çok önemliydi. Haliyle müziği üretirken bu hızın içinde dinleme olanağımız yoktu. Üretilmiş şeyle bir bağımsız bir vedalaşma gerekiyor. Sizin dışınıza çıkartmanız gerekiyor aslında. E, bunu beceremeyince de <laughs> komik bir durum da aktarayım. Bir müzik yapmıştım bir sahne için. Arkadaşlara dinlettim. Arkadaşlar şok içinde bana bakıyorlar. Bu şok olağanüstü bir müzik yapmış olduğumun ifadesi değil gibi geldi bana. Bilindik bir şarkıyı birebir üretmişim ve ben bunu duymamışım. Ya bu kadar hızlıydı her şey. Ee, ama şöyle yöntemler geliştiriyorduk ki bence yoksunlukların e, yaratabileceği sorunları çözmek üzere geliştirdiğimiz yöntemlerin hepsi bizi çok besledi. Arşivi olan arkadaşlarım vardı. İyi müzisyen arkadaşlarım vardı. Müzisyen olmayıp ama iyi müzik dinleyen arkadaşlarım vardı. Ben yaptıklarımı onlara dağıtıyordum. İki gün, üç gün içinde onlardan bana yanıt geliyordu. Evet, şuraya benziyor olabilir. Çünkü benzerlik biraz da yasal olarak bizim açımızdan sorun. Çünkü e, sözleşme yapıyorsunuz ve o eser birine aitse intihal olabilir, izinsiz kullanım olabilir. Bu da çok ahlaki bir sorun benim açımdan. Çünkü yılda birkaç defa ben hala birilerinin kapımı çalıp bu müzik benim müziğim, bu müziği almışsın dediğini ve uyandığımı hatırlıyorum. Burada kendime ait ürettiğim müziklerin bir mülkiyet sahipliğini ifade etmiyorum. Sonuçta yedi notayla uğraşıyoruz. Dede efendilerden Bach'lara, işte onlardan bunlara dünyanın geleneksel müziği çok karmaşık bir şey. Ama özgün bir şey üretebilmek konusu gerçekten bu hızı içinde çok zordu. Bugünle arasındaki fark da Hani sohbet buraya doğru geldiği için söylüyorum. Şimdi sound çağı var. Biz tema dönemindeydik. Temayla anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi ortada tema yok. İnanılmaz yapay sesler, işte pluginler, işte sample sesler, klavyeden her şeyi mümkün olduğu kadar. Yani yüzde yüze yaklaşmış, tırnak içinde söyleyeyim, bir noktaya geldi. Duduğu bile klavyeden çalabilir hale geldi. Çünkü canlı kayıtlar alınmış ve hazır var. Bu arada endüstrinin içindeki e, stüdyolar ortadan kalkmaya başladı. Müzisyen arkadaşları çağıramaz olduk biz. Yani ben daha çok akustik çalışmayı tercih ederim. Çünkü o arkadaşlarımız da hem ekonomik anlamda hem kültürel hem de kendi icralarını var edebilsinler diye. Ve orada çok büyülü bir şey çıkıyor aslında. Gerçek, çok büyülü bir şey çıkartıyor. Yapay olan hiçbir şeyden tat almak mümkün değil. Bu döneminde hala eski bir alışkanlık. Biraz da üniversitede söyleşilerde gidip geldiğim için bütün dizileri izliyorum. üç bölüm, dört bölüm. Dramatik yapılarına bakıyorum. Nasıl müzik kullanılmış, müzik nasıl ifade edilmiş. Hala bunlarla <laughs> uğraşıyorum. Var, arkadaşlarım da var bu işleri yapan. Bazı güzel işler de var. Ama çok birbirini tekrar eden şeyler var. Bu da üretim konusunda bizi çok sığlaştıran bir süreç. Bizim yönetmenlerimiz genelde müzik hakkını da kendilerinde görürler. Aslında müziği biz üretiriz. Sinemada müzik kullanan yönetmendir. O anlamıyla onun estetiğine ve akıbetine sahip çıkması gereken yönetmendir. Ama ben bir filmin müziğini yapmıştım. Bir, bir çocuk hikayesi de vardı. Cura kullanmak istedim. Ee, biraz böyle mekansız kılmak istedim. Biraz buziki, mandolin, başka da bir orkestrasyonun içinde olacaktı. Yönetmen şey demişti bana. Ya bu al yazmalıma benzemiş. Bu senin için benzemiş olabilir. Örneğin Kolombiya'da bir festivale katılacaksan oradaki al yazmalımın farkında değil. O curayı böyle kodlamıyor. Örneğin birçok yönetmenin kendine ait kodlarıyla müziği tanımlamaya çalışmasının zorluklarını çok yaşadık biz. Örneğin ney? Ney niye bir cami müziği olsun ki Allah aşkına? Bir kargıdan yapılmış olağanüstü bir nefes ifade eden bir enstrüman. Bunu sizin nasıl kullandığınızla ilgili bir şeydir. Yanlış yaptığımız şeyleri de müdahale eden senarist ve yönetmenler oldu. Metni doğru okuyamamışız. Devamlılığını kuramamışız. Bunun da çok örnekleri var. Nesli Çölgeçen'i saygıyla anmak isterim burada. Bir filmde beraber çalışmıştık. Bir sahne vardı. Bir işte evin içinde bir çocukla konuşan karakter, bir gerilim var. Sonra evin önüne çıkıyor, merdivenlere oturuyor ve orada müziği bitirelim demişti. Ben de hocam burada bitirmeyelim, müzik devam etsin. Müziğin zaten sonuna geldik, yaylılar var. Kameranın bir hareketi var, yükseliyor ve bir pan hareketiyle beraber geçiyor ve gündüze bağlanıyor. Hani müzik kurguyu da yumuşatır. Hani oradaki boşluğu alırız falan. Müzisyen sensin dedi. İlk defa bir yönetmen bana müzisyen olduğumu hissettirdi. Benim irademe saygı duydu. Aradan iki hafta geçtikten sonra dedi ki bu yürümüyor, gelip burayı kesmen lazım.
Yani oradaki müziği kesme işini de bana bırakıyor. Kendisi benden habersiz bu işi yapmamıştı. Hocam anlamak istiyorum dedim. Çünkü benim için de bir öğrenim süreci her pratik. Dedi ki karakterle bizim çocuk karakterimizin konuşması, içerideki duygu, karakterimiz dışarıya çıktığında bitmesini istiyoruz. Müzik olursa içerideki duyguyu dışarıya taşımış olacak. Evet, ben bunu zaten derslerimde anlatıyordum ama orada atlamışım onu. Karakter orada bir sessizleşmesi gerekiyor. Bu olağanüstü bir durumdu. Hem yönetmen müzisyen ilişkisi anlamında hem de öğreticilik anlamında. Ama işte müziği yapıp ondan sonra yönetmenin müziği attığını ve ilk defa biz büyük ekranda sinema gösterimlerinde görüyoruz ya da festivallerde görebiliyoruz. Son sahneyi bekliyorum, böyle inanılmaz heyecanlıyım, oyuncu arkadaşlar var. Orada işte senkron çalıştığım bir müzik. Müzik yok ve benim bundan haberim yok. Yönetmenimiz, kurgucu demiş ki gerçekliği kırıyor. Böyle de beylik bir laf vardır. Müzik hani kaynak diyegetik kullanmıyorsan dışarıdan yüklenen bir parametre olduğu için e, gerçekliği bozar diye bir gerçeklik peşinde koşan bir yönetmenlik hikayesi var. Aslında sinemasal gerçekliğin peşinde koşulması gerek. Çünkü o sahneden sonra da e, dijital kayıtlarla yapılmış müzik kullanıldı zaten. Başka bir müzik. Şimdi orada örneğin çok moralim bozulmuştu. Benim irademin alınması lazım ya da ben bir şey öğrendim. Sanat inşası, üretmek aslında bir öğrenme sürecinde sonrasına ait geliştirici olması gerekiyor. Ee, bir şehir efsanesi var. Ee, bu e, tartışmaları biraz daha gülümseten bir şey. Hitchcock asistanını gönderiyor müzisyene. Diyor ki asistan, işte üstad dedi ki denizin ortasında kayıkta işte teknede film çekiyoruz. Sen buraya koymuşsun o boğayı, yaylıları falan. Millet sormaz mı buraya nereden geldi o boğa, işte keman falan. E, müzisyen tabii kadim bir sanat dalından geliyor. Sen ustaya selam söyle diyor. Peki millet sormaz mı diyor. Kamera buraya nereden geldi, ışık buraya nereden geldi denizin ortasına. Hani bu iki, e, bu bir şehir efsanesi olabilir elbette ama tatlı bir durum bu. Sinemadaki en zor ve tehlikeli unsur <laughs> müziktir. Çünkü müzik başlı başına bir metni, organizasyonu, inşası, fiziği, matematiği ve anlatısı olan, dramatik yapısı olan bir e, içeriği var. Tüm bunlarla e, sinemanın buluşması hem tatlı hem hüzünlü hem çok keyifli e, bir ilişki. Bunun bir parçası olmak beni hala mutlu ediyor. Yine böyle bir, bir şeyler gelse de uğraşsam. Soru şu: sinema hayatı değiştirir. Yönetmen e, ya da sinemacı diyor ki, sinema değil ama sinemayı, filmi izleyen, daha doğrusu bir film hayatı değiştirebilir mi sorusuna, film değil ama filmi izleyenler değiştirebilir mi? Şimdi biz sorunun yanıtını buralardan bir yerden çıkartmamız lazım. Ama bana sorarsanız sanatla ilgili olan herkesin doğal olarak toplumsalla bağını kurması gerekiyor.
Yani birini seviyor olmanız, sevmek de aslında bir adaptır, bir kültürdür, bir özgürlük ve demokratik bir boşluk tanıması lazım bunun yaşayabilmesi için. Şimdi güncel ve politik bir sürü kadın cinayetleriyle karşı karşıya kaldığımız yerin arka planında ya benimsin ya kara toprağınsın diye bir şarkı üretiliyorsa bu bir problemdir. Çok ciddi sorunlar yaşanırken, daha doğrusu ben seni seviyorum, karşınızdakinin var olma saygısına, özgürlüğüne, yaşamsal sınırlılığına uygun üretmeniz gerekiyor. O zaman da müziği abuk subuk, ya benimsin ya kara toprağın, aşkım ölüyorum gibi arabeskleştirmek, toplumsal hayatın sorunlarından ve estetiğinden uzaklaştıran şeyler üretmek bence doğru değil. Ben de popüler müzik yapıyorum şarkılarında ama lirik yönlerine bakmaya çalışıyorum. Bir öykü kurmaya çalışıyorum. Bunu ne kadar başardığımdan emin değilim. Ama bunun için çaba harcıyorum. Sonuç olarak biz bu dönemin pop şarkıları, Allah aşkına ya bu, bu kadar nakarat. Yani işte bazı müzik türleri var, içinde küfürler var, bir şeyi eleştirmiyor, işte parayı kaldıralım diyor orada ona bu küfürler var. Şimdi biz Orhan Veli'lerin, Nazım'ların coğrafyasındayız. Şimdi ben kusura bakılmasın böyle de üstenci bir dil kurmak istemiyorum ama bu pespaye şarkılara duygularımı emanet etmemem gereken bir tarihsel arka plan var. Yazarıyla, şairiyle, bugünün şairleri var. Geçmişten doğru olağanüstü dizeler var. Sen diline saygı duymak zorundasın. Yani melodik olarak zaten ortada bir melodi yok. Bir şov var, bir sound var. Geniş popülist bir kitle ilişkisi kurulmaya çalışılıyor ve bir anda birileri şey olabiliyor, e, bilinir hale gelebiliyor. Ama Aşık Veysel'in hala bir dizesinde hayatı çözümlemeye çalışabiliriz biz. Teknoloji değişebilir, üretim ilişkileri dönüştürebilir bir sürü şeyi. Ama hayatla kurduğumuz temel sorunlar değişmiyor. Mücadele etmenizi, hayatı tekrar üretmenizi, kendi dışınızdakileri kendinizden doğru tanımlamamanız gerektiğini, onunla bir bağ kurmanız gerektiğini, bu çoğulluğu ve bütünün içinde bir anlam oluşturma çabasına eşlik ediyorsa ben kendimi mutlu hissediyorum. Ama son cümle olarak şunu söyleyeyim. Hayat son derece politiktir. Sanat politiktir. Kendi hayatına dahil edebiliyorsa insanlar. Hani çünkü iyi müzik aslında şudur. Müziği yapan kadar dinleyiciyle kurduğu ilişki biçimidir aslında. Orada da müzik başka bir içeriğe doğru döner. Yani ben sadece müzik yaptığım zaman müzik bitmiş olmuyor. Onun evreni dinleyiciyle buluşmasıyla da anlam kazanıyor. Ama şöyle de bir durum var. Hatırla Sevgili özelinde söyleyeyim. Albüm çıktığında biz yedi ay, sekiz ay e, Bir numarada olmuştuk listede. O dönemde de artık C D'ler basılmamaya başladığı dönemdi. İşte uygulamalar var, telefondan müzik dinleniyor artık. Öyle bir döneme gelmişti ama insanlar kitaplarına koymak istedi. Yani o sevdikleri müziğin gerçekliğini C D aracıyla ulaşmak istediler belki. Bir e, müzik uygulamasında dinleyici kitlesi var aylık ve raporlar geliyor. Bu, bu çok komik bir şey aslında. Her şey ölçümleniyor. Genellikle bana söylenen şey şuydu. Beni işte otuz beş yaş üstü böyle yetmişe kadar falan bir topluluğun dinlediğini, kadınların daha fazla dinlediğini söyler insanlar. Yani o uygulamadaki bize gelen raporlar öyle anlatmıyor. on altı yaşıyla otuz iki yaş arası yüzde yetmiş dinleyici kitlesi ve kadın erkek eşit. Şimdi bu niye böyle? altı yedi yaşında, sekiz yaşında annesi babası Hatırla Sevgili'yi dinleyen bir çocuk tatile ya da köyüne ya da kasabasına uzun yolculuk yaparken arkada inanılmaz bir şekilde sıkılmış, yorulmuş, tatsız bir durumdayken anne baba da hüzünlü hüzünlü bizim müzikleri dinliyor. Çocuğun hiç bununla bir ilgisi yok. Çünkü ben de bunlardan birisiydim. Ruhi Su'yla ilgili annem babam dinlerdi. Ben arkada çıldırırdım yani. Çünkü anlayabilecek bir yaşta değilim ve eğlenmek istiyorum falan. Sonra şöyle bir şey oluyor. Aradan yıllar geçiyor. Bizim bu altı yaşındaki çocuğumuz üniversiteyi bitiriyor. Sonra bir toplumsal hikayelerin içinde bir var oluyor. Sonra iş güç kuruyor. Ve bir yerde o müziği duyuyor. Annesiyle babasıyla yaptığı yolculuğa gidiyor. Kendi hafızasına doğru yolculuk. Doğal olarak bizim müziğimizin işte yıllarca da daha da fazla aslında sürmesinin nedenlerinden birisi de böyle bir hafıza olabilir. Çünkü popüler müzik sonuç olarak bizim yaptığımız. E, popüler müzikte de doğru insanların kendi gerçekliğiyle buluşan hikayeler kurabiliyorsanız, benim de çünkü e, geçmişe doğru hala var olan şarkılar ve türküler var. Ve sanıyorum benden sonra da yeğenlerim de bunları büyük bir keyifle dinleyecekler ve şu anda haberleri yok o şarkılardan belki. Bizim toplumumuzda emekle, akılla ilgili bilincin kurulamadığı, herkesin durduğu yerde popülerleştirip anlamsızlaştırdığı bir sürü değerle ilişkiliyiz. O değerlerden birisi de müzik olduğu için söylüyorum. Bu anlamıyla uzatmış olabilirim, affedersiniz. Ee, doğal olarak müziği anlamayan, üretiminin zor olduğu. Mesela benim evde oturup iki dakikada müzik yaptığımı sanıyor yönetmen, yapımcı dizilerde. Ya öyle bir şey mümkün olabilir mi? Hani bunun bir emeği var, bir zamanı var, bir sürü muamması var. Bunlardan habersiz olanların müzikle kurduğu ilişki tüketim ilişkisi. Müzik ve sanat alımlanan bir şeydir bence. Ben şanslıyım, geniş anlamda dinleyici kitlesinin e, iletişim kurabilme olanaklarına sahip olduğum için aslında bu dönemin avantajlarından birisi diyebilirim. E, bunun geriye dönüşleriyle buluşabiliyorum. Müziği tüketemezsin yani. Senin günlük hayatın için yapmıyorum. O senin dışında bir gerçek. Dinlemeyebilirsin, bu çok anlaşılır bir şey. Ama dinlediğin şeyin yapısını kendine göre içeriklendirip bozamazsın. Yaşadığımız postmodern çağ, post-truth, işte arkasından yapay zeka ile yaşadığımız toplumsal hayatın içinde Sanatı da böyle konumlandırıp bunun tartışılması lazım. Mümkünse psikologlar değil artık sosyologlar biraz daha hayatın içine davet etmek istiyorum yani. Çok bireysel her şey. Topluma ve bütüne ait olan şeylerin konuşulma zamanı geldi ve geçiyor da zaten. Tüm bunları da ifade etmiş olmanın huzuru içindeyim.